Mobile Legends'ta akli dengesi yerinde olmayan kişilerin oynadığı karakterleri sayacağım. Bu saydığım karakterleri oynayan arkadaşlarım falan varsa bu arada derhal ortamdan uzaklaş. Birinci sırada Selena var ama dümdüz Selena değil, Selena Dolaş. Adamın maç esnasında tek söylediği şey "Ah ulan tutuyordu." Ya çiçeğim, bir kill almak için 10 tane stun deniyorsun. O sırada takımın 5 kere ölüyor. Sal şu karakteri. İkinci sırada Saber var ama yine düz Saber değil, Saber Dolaş. Bebeğim, bu karakteri niye oynarsın, nasıl oynarsın bilmiyorum ama lütfen müsait bir zamanda oynamayı bırak. Senin hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum çünkü psikolojin bozuk olduğuna eminim. O yüzden 3. sıraya geçiyorum. 3. sırada Franco var. O kadar alıştık ki sorgulamıyoruz ama oğlum, Orman Franco ne? Hayır, bir de Gökkıran çıkıyor eleman. Vallahi bu saydığım 3 karakteri bu şekilde oynuyorsan acilen MLBB'yi bırakmalısın. Unutma, hiçbir şey için geç değil. Başka akli dengesi yerinde olmayanların oynadığı karakterler varsa yorumlarda yazarsınız. Örneğin Orman Angela gibi. Oğlum, bunu ben YT'de yapmamış mıydım lan? Acaba? Acaba?